Merhabalar, Zeliha ben. Ben bir DEHB koçuyum. Sizden şunu hayal etmenizi istiyorum. Cuma öğleden sonra çok önemli bir toplantınız var. Asistanınız cuma sabah hatırlatayım diyor, siz tabii diyorsunuz. Cuma sabah telefonunuz çalıyor. Asistanınız toplantı var diyor, siz şok içinde. Cuma bugün müydü? Eğer bu tanıdık geldiyse DEHB'nin zaman dansına hoş geldiniz. Hadi çözelim. DEHB'li beyin için zaman bir saat değil. Bir sihirbaz şapkası gibi. İçinden 2 şey çıkıyor. Doktor Hallowell'ın da dediği gibi şimdi ve şimdi değil. Örnek mi? Bir danışanım, geçen hafta market alışverişi yapmam lazımdı. Pazartesi hafta uzun dedim. Çarşamba unuttum. Cuma gece yarısı buzdolabını bir açtım, bomboş. Çünkü şimdi değil, birden şimdi oldu. Panikledim, koşa koşa markete gittim. Neden? Çünkü beynim ancak adrenalinle uyanıyor. Bu bir tembellik değil. DEHB'in zamanla oynadığı bir oyun. Peki sihirbaz şapkasını nasıl kontrol edebiliriz? 1. Görünür yap. Önemli şeyleri yaz ve gözünün önüne koy. Bir danışanım süt al diye bir kağıda yazıp mutfağın kapısına yapıştırdım. Çünkü orayı kesin görüyorum dedi. 2. Şimdiyi küçült. Büyük işleri küçük adımlara böl. Kendine rapor hazırlayacağım değil, 5 dakika taslak yapacağım de. 3. Alarmlar kurtarıcıdır. Telefonuna harekete geç diye alarm kur. Ama komik bir ses seç ki ciddiye alasın. Bu basit işler zamanı sizin için çalıştırır. Siz de bugün neyi unutmak istemiyorsanız yorumlara yazın, birlikte takip edelim. Siz bu oyunda kazanan olacaksınız. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. Şapkalarınızı hazır tutun. Anlattıklarımın size uygun olduğunu düşünüyorsanız alttan beğen butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız sevinirim.